Evet sevgili seyirciler, şu an Irak Türkmen Cephesi Başkanı Doktor Saadettin Ergeç olay yerindedir. Başkanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ olun.
Olayı, bu facia necə değerlendirirsiniz?
Ya bu facia zaten insanlık dışı yapılan bir hareket olarak biz görürük. Her şeyden önce milletimizin, yüce milletimizin, Türkmen milletinin başı sağ olsun. Milletimiz sağ olsun. Ama gerçekten içler acıtacak kadar yapılan hunharca bir saldırı, insanlığa yapılan saldırı olarak biz bunu görürük. Buna ancak insanlığa saygısı olmayan, insanlığa inanmayan, insanlıktan nasibini almayan insanlar tarafından yapılabilir. Biz burada milletimizin hedef alındığını görürük. Çünkü maalesef durmadan aynen seri halinde Amirli, Tuz, Tavuk, Teze, Telafer, Kerkük, diğer Türkmen bölgeleri sürekli böyle saldırılara maruz kaldı. Bunun sebebini bir insanlarımız ve Iraklılar, gerçek Iraklılar, devlette bulunanlar, yetkili olan insanlar bunu çok iyi bir şekilde düşünmeleri gerekir. Biz burada milletimizin güven içerisinde olmadığını düşünüyoruz ve görüyoruz da. Gerçekten de güven içinde değildir. Ve bu güven nasıl sağlanacaktır? Ya bize versinler, yoksa güveni sağlasınlar. Ben devlet reisi vüzarıdan da bekliyorum, istiyorum. Gözetleyeceğim de sonuna kadar. Mutlaka burada bir farz-ı kanun olması lazım. Kanunsuzluk olduğu yerde, kanunu kanundan anlamayan insanların eline verildiği andan itibaren tehlikeler arz edilir.
Sayın Ergeç, şimdi biz patlamanın olduğu sıfır noktadayız. Aramızda 15-20 metre var aşağı yukarı. Şimdi biz tespit ettik, burada bir devlet dairesi yok. Yani neyi hedef aldığı ortadadır yani. Sivil insanların ortasında bir patlama ve şu anda 150 haneden fazla harabeye çevrilipti ve yüzlerce insanımız ölü, yaralı var.
Sivil insanlarımız mutlaka. Maalesef.
Yani burada tabloyu anlatmak çok zordu.
Maalesef. Maalesef.
Siz de burada güvenlikten bahsetsiz. Yani Bu ne gösterir sizce?
Hayır, yani burada bir gerçek var, yani güvenliğin olmadığını gösterir. Güvenlik olmadığı yerde güvensizlik içerisinde oynayan, hunharca hareket eden insanların tabii ki en güzel sahası haline gelmiş olur. Ama neden biz? Neden teze? Neden tavuk? Neden tuz? Gerçi Irak'ın her tarafında patlamalar oldu ama benim kanaatime göre bir şekilde bize indekslenmiştir. Kerkük içerisinde de aynen, Telafer içerisinde de aynen. Bunlar neden olduğunu bir şekilde bütün insanların bunu düşünmesini çağırırım herkesin bunu ne şekilde çözeceğimizi. Biz can güvenliğimizi kazanmak için elimizden gelen her şeyi yapacağız.